Herkese selamlar, saygılar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze fasulyeyi dondurucuda nasıl saklayabiliriz? Bununla ilgili video çekmek istedim. Senelerdir aynı tarifi ben kendim yapıyorum ve gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yaz fasulyesini kışın da aynı lezzette bu şekilde yiyebiliyoruz. Şoklama yöntemiyle taze fasulyelerimi şimdi nasıl hazırladığımı sizlere göstereceğim. Fasulyeleri yıkayıp istediğiniz büyüklükte doğradıktan sonra tencerenizin içine alın ve üzerine kaynatılmış su ilave edin. Yüksek ateşte içine döktüğümüz su kısa zamanda kaynayacaktır zaten. Hemen şöyle fasulyeleri bir alt üst edelim. Su kaynamaya başladıktan sonra fasulyelerin rengi değişir değişmez hemen ocağımızın altını kapatacağız arkadaşlar. Suyun içine tuz eklemiyorum. Kesinlikle tuz yok. Sadece suyla fasulyelerimi haşlıyorum. Bakın birkaç dakika fasulyelerimi kaynattım. Böyle rengi yeşilden böyle hafif sarımtırak renge döndü. Şimdi hemen ocağımın altını kapatıyorum ve fasulyeleri delikli bir süzgecin içine alarak soğuk sudan geçiriyorum. Bu şekilde fasulyelerimizi şoklamış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra buzdolabı poşetlerinin içine alarak fasulyelerimizi derin dondurucuya kaldıralım. İyice suyu süzülmüş olan fasulyeleri buzdolabı poşetimin içine gördüğünüz şekilde aldım. Poşetin içindeki havayı bastırarak dışarı çıkartıyorum. Ve ağzını sıkıca bağladıktan sonra artık derin dondurucuya taze fasulyelerimizi kaldırabilir ve kış boyunca tıpkı yazın dalından yeni koparılmış gibi afiyetle yiyebiliriz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmayı lütfen unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.